Lastik. Doyurdun mu karnını? Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Biz de beslememizi yaptık. Bugün biraz sakin sakin video çekmek istedim. Lastikçiğim. Preşiş, preşiş. Son bir kırıntımız kalmıştı. Dün gece haşladım. Sabah gelince verdim. Biraz da suyunu kullandım. Harmanladım kuru mamayla. Biraz önce şu bölgeye doğru gittim. Fazilet'in yavrularının yanına. Onları çektim. Kuru mamayla harmanladım. Pişme suyuyla. Onlara o şekil verdim. Buradakileri anca zaten yetti. Safiş. Safiş. Presis. Presis. Onlardan da görüntü aldım arkadaşlar. Videoya çektim. Birazdan buraya koyacağım. Dün çitanın yavruları geldi. Ekstra bir video çekemedim. Şuranın üzerindelerdi. Üçü de buradaydı annelerinin yanında. Yalnız ben video çekerken sadece iki tanesi buradaydı. Anneleriyle birlikte gelmişler. Acıkmışlar hayvanlar. Mecburen getiriyor yanında bazen. Buranın içindelerdi. Altta karton var. Çatı kısmını kaldırdım. Şaşkın şaşkın bana bakıyorlardı. Tabi biraz korkuyorlar. Ürkekler. O yüzden videoyu biraz uzaktan çektim. Tam şu köşeden şuraya doğru annelerinin yanında duruyorlardı. Şimdi onların da videosunu buraya koyalım. Vakit kaybetmeden izleyelim. Önce çitanın yavrularını koyacağım arkadaşlar. Dediğim gibi sadece iki tanesi buradaydı. Bir tanesi ileride köşedeydi. Dün onlar da kırıntıya denk geldiler. Biraz ayarlamaya çalıştım. Yiyebilecekleri taraftan koydum önlerine. Yediler. Önce çitanın yavrularını izleyelim. Hemen arkasından da Fazilet ve yavrularını çekmiştim arkadaşlar. Biraz da onlardan bir görüntü var. Ortalama 1,5-2 dakika arasında bir görüntü. Onları da ekleyelim. Birlikte izleyelim.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh ooh ooh.
Fazilet'in yavrularının yanına gelip mamaya dadanan kedi şu an burada. Sarı kedi. Hareket ettiğim zaman biraz tırsıyor. Ben böyle uzaklaşayım şu tarafa doğru. Bugün biraz daha sakin bir video çekeceğiz. Curcuna bitti yani. Eti gördükleri zaman çılgına dönüyorlar. Prenses. Prenses, prenses, prenses. Prenses bugün gecikti biraz. Sona kaldı. Neyse ki bir kepçe pişme suyu vardı. En azından tadına bakmış oldu. Ondan içti. Hava şu an için fena değil. Parçalı bulutlu bir hava var. İç kısımda yatan kedilerden şimdilik Eva var. Prenses de arkamdan gelmiş. Burada da Fadik yatıyor. Fazilet'in yavrularının yanına giderken bu odayı kilitledim. Şimdilik bu odada Bıdık var. Bir de Edi var. Bunun dışında başka kedi var mı? Pek dikkat etmedim. Kilitleyip gittim. Birazdan bakarız. Korkma korkma. Burada kimler var? Bıyıklı kedi var. Zeyna yatıyor. Minderin üzerinde. Burada da Behlül var. Komşu oraya bir minder atmış. Koltuk parçası. Orada yatıyor. Ariana biraz önce buradaydı ben video çekerken. Derken miyavladı. Komşunun balkonuna çıkmış. Kilimin üzerinde şu an. Tam kapının yanında dik bir şekilde koymuşlar. Üzerine çıkmış. Balkon demirlerinden dolayı pek belli olmuyor. Safiş de yavrusunun yanına geldi. Zeyna da 7 aylık oldu sanırım. Zeyna! Zeynoş! Dün çitanın yavrularından biri buranın içine girmişti. Daha sonradan aşağıya atladı. Burada biraz durdu, takıldı. Dün çitanın yavrularını çekemedim. Çekemememin sebebi annem şuradaki kulübenin içini biraz boşalttı. Sağa solu toparladı. Ben de biraz yardım ettim kendisine.
Yavrulardan ikisi annesinin yanındaydı. Biraz önce izledik. Bir tanesi de buradaydı. Şu bölgede takılıyordu. Şu iki duvar arasında hemen şu süpürge ve çalı çırpının arkasında küçük bir boşluk var. İki duvar arasında. Oraya sığınmıştı. Bazen buranın içine geliyordu. Onun da etini şu köşeye içeriye doğru uç kısma indirdim. Daha sonradan gelip kontrol ettim. Alıp yemiş. Şu anda orada koku geliyor ya. Yavruların kokusu geliyor. Sinmiş. Safinaz orayı kokluyor. Dün de et koydum dediğim gibi. Şu an bakınıyor oralara. Yavru daha sonradan buradan aşağıya atlamış. Boncuk da geldi. Kedilerin şu anda nereden baksanız %50'si burada değil. Belki de daha fazlası burada değil. Çakır buradaydı. Yakışıklı buradaydı. Arthur buradaydı. Cingöz buradaydı. Bayan Miki buradaydı. Edi'nin annesi buradaydı. Şimdilik burada yoklar onlar. Tabi bazı kediler de mutlaka vardır. Aklıma gelmiyordur derken Hilmi geldi mesela. Hilmi'yi unutmuşuz. Hilmiş. Hilmi tavuk çorbası çok seviyor. Pişme suyu seviyor. Tavuğun pişme suyunu. Onun dışında hep kuru mama yiyor üçkağıtçı. Biraz önce özellikle elimle didikledim. Tavuk vermeye çalıştım. Yemedi. Yine gitti. Pişme suyuna dadandı. Kuru mama yedi. Bu zaten yine aranıyor. Bakın bir şeyler yiyor. Boncuk hiç doymuyor. Boncuk var ya boncuk. Acayip obur bir kedi. Kedi sayısı fazla olduğu için herkese eşit vermek zorundayım. Bazılarına tabii yine tolerans geçiyorum. Onlardan biri de yine Boncuk. Yaşları küçük olanlara, yavru kedilere birazcık daha tolerans geçiyorum. Bir de anne kedilere. Çita buradaydı mesela biraz önce. Kırıntıdan bayağı bir verdim. Yiyip gitti. Şuradan aşağıya atlıyor. Yaşlı kadının bahçesine gidiyor yavruların yanına. Seslensem gelebilir ama gerek yok. Yanlarındadır. Belki emziriyordur veya yatıyorlardır. Boncuk. Şimdi bir içeriye gidelim. Oradan da yavaş yavaş videomuzu sonlandıracağım. Videomuzun açıklamalar bölümünde mama kumbaramızın linki var. Linke tıklayarak en aşağıdan hediye mama kartı seçeneklerinden bütçenize uygun olan herhangi bir hediye mama kartı alarak hayvanların gıda ihtiyaçlarına destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Mamalarla alakalı yarınki videoda tekrar size bilgi vereceğim. Bıdık burada yatıyor. Kapalı tutacağım bıdığı. Her zamanki gibi Edi dolabın üzerine çıkmış. Onun yeri orası. Kendisini orada daha rahat hissediyor.
Yarın sabah yukarı mahalleye gideceğim. Sakine ablanın kedilerine mama götüreceğim. Oradan da oradaki kedilerin videosunu çekeceğim. Yarınki videomuza belki tamamen oradan devam ederiz. Veyahut yine karışık bir şekilde sağdan soldan derlemelerle bir video hazırlayacağım size arkadaşlar. Sakine ablanın kedilerine en son mama kumbarasından 10 kiloluk bir mama ayarlamıştık. Serdal Bey'den gelen destekle. Şimdiye kadar tabi bitmiştir. Ben biraz kendilerine tekrar dediğim gibi yarın mama ayarlayıp götüreceğim. Artık burada videomuzu yavaş yavaş sonlandıracağım. Hilmi. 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 Pıs, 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 pıs. Hilmi. Hilmi. Videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayalım. Kanala abone olup videolara beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nereye bakıyorsunuz? Ne oldu? Köpek mi gördüler? Kızım, Zeynep.